Yavaş.
Senin tek derdin ailemi mahvetmek değil mi? Annem kahrolsun, dünyası başına yıkılsın istiyorsun. Şeytan!
Dünyasını başına yıkan sensin. Başkasını suçlama.
Seni var ya ben geberteceğim, gel buraya!
Yapma bak, yapma, sakin ol. Ben hesabını soracağım onun.
Sen neyin hesabını soruyorsun ya? Git kızına sor. Yalan söyleyen ben miyim?
Ya sen nasıl söylersin ya? Ha? Nasıl söylersin bu kadını? Öğrenmedin mi şeytan olduğunu bunun?
Ben kimseye bir şey söylemedim. Yeşim'e bir şey söylemedim ben.
Nereden öğrendi ya o zaman? Nereden öğrendi?
Nereden öğrendin sen? Kim söyledi sana?
Ne diyorsun sen ya? Bunun hesabını bana mı soracaksın? Ona soracaksın.
Gel buraya, gel.
Ya kızımı istiyorum.
Yürü.
Anne.
Ha!
Anne. Anne.
Defol! Defol!